Survivor'un yeni sezon için yeni yarışmacıları belli olmaya başladı. Yeni sezon için kadroya katılan isimler Acun İllacı tarafından bir bir açıklanmaya devam ediyor. Son olarak Acun, sosyal medya hesabından yarışmaya Aysu Keskin ve Barış Telli'nin katılacağını duyurdu. Daha sonra Acun, yarışmaya sürpriz olarak ünlü isimlerden Murat Eken, Berdan Mardini, Ümit Erdem ve Yusuf Güney'in katılacağını duyurdu. Sonra yarışmaya katılacak olan üç kadın yarışmacıyı da açıkladı. Bu üçlüye Hamdi Alkan'ın kızı Zeynep Alkan, eski manken Seçkin Piriler ve oyuncu Cansu Tuman dahil oldu. Bu üçlüğün ardından yarışmaya daha altı yeni isimler de dahil olmaya başladı. Bu altılıkta Alper Rende, Elanur Pat, Çabihan, Halil İbrahim Göker, Kürşat Doğan ve Buse Plan'ın dahil olması açıklandı. Survivor'un bu seneki sloganı, Survivor Akıl Oyunları diye yazılacaktır. Slogandan da belli olduğu gibi, bu sene Survivor'da akıl ve zeka ön planda olacaktır. iki bin yirmi üç yılının bu sezonunda, yaşım var, kilom hafif, yüzmeyi bilmiyorum, çok koşamam demeyin. Belki de pratik zekanız size bu oyunları kazanmanıza yardım edecektir. En çok merak edilen sorulardan, peki Survivor iki bin yirmi üç ne zaman başlayacaktır? Geçtiğimiz yıl Survivor, iki bin yirmi iki yılında Ocak ayının on beşinde başlamıştı. Bu sezon ise yarışmanın, MasterChef'in sezonu tamamlamasının ardından başlaması bekleniyor.